Merhabalar, bugün sizlere tarihte on iki Şubat günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin beş yüz iki Vasco da Gama, Lizbon'dan Hindistan'a doğru ikinci yolculuğuna çıktı. Yıl bin beş yüz kırk bir Santiago, Pedro de Valdivia tarafından kuruldu. Yıl bin sekiz yüz on sekiz Şili, İspanya'dan bağımsızlığını ilan etti. Yıl bin sekiz yüz elli dokuz Mülkiye Mektebi, Sadrazam Ali Paşa ve hükümet üyelerinin katılımıyla açıldı. Yıl bin sekiz yüz yetmiş Utah'ta kadınlar, oy kullanma haklarını elde ettiler. Yıl bin sekiz yüz yetmiş dokuz New York'un Madison Square Garden kapalı spor salonunda, Kuzey Amerika kıtasındaki ilk yapay buz pateni pisti açıldı. Yıl bin dokuz yüz on iki altı yaşındaki Çin İmparatoru Puyi, tahttan indirildi. Böylelikle iki bin senelik Çin İmparatorluğu ve iki yüz altmış yedi yıllık Mançu Hanedanı son bulmuş oldu. Yıl bin dokuz yüz on iki Çin'de Gregoryen takvimi kullanımı başladı. Yıl bin dokuz yüz yirmi Türk Kurtuluş Savaşı, Türk Silahlı Kuvvetleri, Fransa hakimiyeti altındaki Kahramanmaraş'ı aldı. Yıl bin dokuz yüz yirmi dokuz Stalin tarafından sürgün edilen eski savaş komiseri Troçki, İlyiç adlı bir şileple İstanbul'a geldi. Yıl bin dokuz yüz otuz dört Avusturya'da iç savaş başladı. Yıl bin dokuz yüz elli altı karikatürist Turhan Selçuk, Uluslararası Bordiera Mizah Şenliği'nde Platin Palmiye ödülünü aldı. Yıl bin dokuz yüz altmış bir S S C B, Venüs gezegenine Venera bir uzay aracını gönderdi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir Türk Otomobil Fabrikası Anonim Şirketi'nin Bursa'daki otomobil fabrikası, Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay ve Başbakan Süleyman Demirel'in de katıldığı bir törenle açıldı. Fabrika, Fiat lisansıyla Murat yüz yirmi dört tipi otomobillerin üretimine başladı. Yıl bin dokuz yüz doksan dört Kış Olimpiyat Oyunları, Lillehammer'da başladı. Yıl bin dokuz yüz doksan dört Tuzla tren istasyonunda çöp kutusuna yerleştirilen saatli bomba patladı, beşi yedek subay, biri sivil altı kişi öldü, aralarında sivillerin de bulunduğu yirmi dokuz kişi yaralandı. Yıl iki bin bir Near Shoemaker adlı uzay aracı, dört yüz otuz üç Eros adı verilen asteroidin yüzeyine indi. Yıl iki bin iki İran Havayolları'na ait Tupolev Tu yüz elli dört tipi bir yolcu uçağı, inişe geçtiği sırada Hürremabad'da düştü, yüz on dokuz kişi öldü. Yıl iki bin iki Yugoslavya'nın eski devlet başkanı Slobodan Milosevic'in yargılanmasına, Birleşmiş Milletler Savaş Suçları Mahkemesi'nde başlandı. Milosevic, bu süreç sona ermeden öldü. Yıl iki bin on Kış Olimpiyatları, Vancouver'da başladı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.